Herkese merhabalar. Benim adım Baran ve bu Arkitolks'un ilk videosu. iki bin yirmi ikiye dair hedeflerime ulaşmam adına attığım ilk adımlardan bir tanesi. Bu videoda size bu yola dair hedeflerimi paylaşmak istiyorum. Arkitolks herkes için mimari, herkes için sanat ve herkes için tasarım ve hayata dair birçok videolar çekecek. Ve bunun dışında da her sene kendimize koyduğumuz hedefler ve bunları hayatın akışında kaybedişimiz, kaybettiğimiz hedeflerimizi tekrar bulma çabamız, bu koşuşturma, bu iş saatleri, bu yoğunluk, bu kafayı toparlayamamamız durumunda kendimizi bulduğumuz bir kayboluş ve boşluk. Ama ben bir şeyleri başaracağıma inanıyorum. Bunu kendi içimde görüyorum, biliyorum. Bu yolda tek başıma bile olsam ben bunu başaracağım.
Gençler bir bir golden gate.
Çünkü o kadar iyi biliyorum ki başaracağımı. Çünkü içimde hissediyorum onu. Çünkü görüyorum, inanıyorum ve farkındayım. Yapacağımı biliyorum. Ve umarım bu başarı bu videoyu izleyen herkes için bir ilham kaynağı, bir motivasyon olur. Hayatımızda ertelediğimiz her şey için. Çünkü arkadaşlar bu dünyaya bir kere geldik. Ve elimizden gelenin en iyisini yapmamız lazım. Başka çaremiz yok. Hayattaki en dip noktaya rağmen.
I love you. En çok kimi seviyorsun?
Biliyorum belki zor bir ülkede yaşıyoruz. Hayatımızda çok fazla zorluk var. Ama bir şeyleri başaran insanlara bakın. Çünkü mutluluğu bulacak her zaman bir şey vardır. En önemli inandığım şey, gözünüzü gölgeye dönerseniz sadece gölgeleri görürsünüz. Ama kafanızı yukarıya kaldırırsanız sadece ışığı ve güneşi görürsünüz. Ben her zaman kafamı yukarıda tutacağım ve gölgeleri asla görmeyeceğim. Güneşe bakmaya devam edeceğim. Bunu başaracağımı biliyorum.
Yeah, you are welcome whenever you want.
Biliyorum, biliyor musun?
To Paris. Yes.
Çünkü önüme bir yol çizdim.
Basically, it's Gothic church and look at it.
Ve bu yolu doğru adımlarla ilerlersem zaten geriye hiçbir şey kalmayacak.
How?
Geriye sadece bu yolun sonunda öngördüğüm şeye ulaşmış olmak kalacak.
Teşekkür ederiz. Exit in the post.
Gelelim iki bin yirmi ikide yapmak istediğim, koyduğum hedeflerime.
Kuş ölür. Siz uçuşu hatırlayın.
Bu video tahmin ettiğimden daha eğlenceli olmaz diyordum. Ama bu kadar da <laughs> duygusal olacağını da bilmiyordum açıkçası. Her sene kendimize hedefler koyuyoruz. Bir şeyleri başarmak istiyoruz. Bir adım atıyoruz o başarmak istediğimiz şeyler için. Sonra ne oluyor? Bu başarmak istediğimiz şeyleri hayatın akışında kaybedip dümeni olmayan bir gemi gibi oradan oraya dalga bizi nereye götürürse savrulup gidiyoruz. Biz kendi hayatımız için ne yapıyoruz? Biz başka insanlara duyduğumuz saygıyı niye kendimize duyamıyoruz? Hadi gelin bu sene bunları başaralım ya. En azından deneyelim. Olmazsa bile denedik diyelim. Denedik, elimizden geleni yaptık ve olmadı diyelim. Çünkü bir tane hayatımız var. Bir tane hayatımız var ve bu hayatta bunu denemezsek bize bir daha başka bir şans verilmeyecek. Başarısız olsak bile içimiz rahat olur ama denemezsek ömür boyu bu bizi bırakmayacak. O yüzden lütfen gelin. Şu an benim çabam, yapmak istediğim şeyler, hedeflerim, önüme koyduğum yol size bir ilham kaynağı olsun. Zor bir video oluyor gerçekten. Elimden geldiğince toparlamaya çalışıyorum sözlerimi. Birinci hedefimle başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu hedefi geçen sene şu şekilde koymuştum. Her ay kendime bir adet kitap okuyacağımı söyledim. Bir adet kitap bitireceğim. Ama ne olduysa bu hedef beni ileriye götürmekten, kendimi geliştirmekten çok bana stres vermeye başladığını gördüm. Çünkü üç haftalık süreç içerisinde okuyamadığım bir kitabı bir haftada bitirmeye kalkıyordum ve bunu başaramadığım zaman da hedefimden uzaklaştım diye beni daha çok strese sokuyor. Bu hedefi şununla değiştiriyorum. Her gün iki sayfa arkadaşlar. Her gün sadece iki sayfa kitap okuma hedefi koyuyorum kendime. Eğer siz de okumak istiyorsanız bence bu tavsiyeye en azından kulak verin. Hoşunuza gider ya da gitmez. Ama eminim ki o iki sayfayı okumak için başına oturduğum zaman iki sayfadan çok daha fazlasını okuyacağımı bildiğim için kendime o iki sayfayı okuma hedefi koyuyorum. İki sayfa. İkinci hedefime geliyorum arkadaşlar. Bu hedefi e, bu videoyu izliyorsa eğer kendisini bilecektir. Konuştuğum ve yeni tanıştığım bir arkadaşımdan aldım. Bu sene on kişiyle tanışacağım.
Ve o tanıştığım arkadaşım bunlardan bir tanesiydi. Yani geriye kaldı dokuz yeni kişi. Ve hayatıma gerçekten bir şeyler katabileceğini düşündüğüm, düşünce yapımı, hayatımı kendi varlığıyla, rengiyle değiştirebileceğine inandığım dokuz kişi daha. Ve gelelim en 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 büyük başarmak istediğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Arkitolks'u yükseltme hedefi. Bunu bir eylem planı gibi de düşünebilirsiniz. Her sene partilerin yaptığı propagandalarda bulunan o eylem planları olur ya. Çünkü kendi alt dallarına da ayrılıyor. Bir tane web sitesi yapmak istiyorum. Herkese hitap eden, herkes için mimarlık sunabilecek bir web sitesi olsun istiyorum. Arkitolks'ta bu web sitesini yapacağım. Bu sene bunu başaracağım. Her hafta iki video paylaşacağım arkadaşlar. Birini elimden geldiğince İngilizce yapmaya çalışacağım. Hatta bu videonun bir de İngilizce versiyonunu yapmaya çalışacağım. Çünkü hedeflerimi büyük koyuyorum. Belki adımlarım küçük olacak ama bütün dünyaya ileride hitap etmesini istiyorum. Özellikle de İngilizce konuşan arkadaşlarım için. Ve bu benim için de kendi İngilizcemi de daha akıcı hale getirebilme adına, daha kompleks cümleler kullanabilme adına kendime de yapacağım bir pratik olarak. Tabii ki Arkitolks'un bir diğer hedefi de Instagram'da da aktif olması. Oradaki düzeni olabildiğince tasarımcılar adına bir şeyler paylaşabilmek ve elimden geldiğince yenilikleri bu alanla en azından ilgili olan insanlara göstermeye odaklandığım bir e, dokuz gönderi misyonum var. dokuz gönderi misyonumu her ay sağlamaya çalışacağım. Tasarıma dair, keşfe dair ve seyahate dair ne görüp ne fark ettiysem elimden geldiğince onu böyle temiz, güzel bir dille sunmaya çalışacağım. Belki çok uçuk bir hedef şu anda ama Arkitolks'u getirmek istediğim nokta bu senenin sonunda aslında on bin kişi. Şu anda sıfırız. Sıfır varsayıyorum yani. Çizim ve proje konusuna gelelim arkadaşlar. Gelin bunları temiz bir havada yüzümüze bir ışık vurarken anlatayım size. Evet. Şimdi biraz sesimi farklı duyabilirsiniz. Çünkü mikrofondan değil direkt kameranın kaydından konuşuyor olacağım. Mimarlıkla da ilgili arkadaşlar kendime şöyle bir hedef koyuyorum. Her ay kendi işimle ilgili bir küçük de olsa bir proje çizip bunu geliştirmeye çalışacağım. Her ay yeni bir proje çizeceğim ve her ay kullandığım programlar hakkında da yeni küçük detaylar öğrenmeye çalışacağım. Yani farklı tekniklerle bu projeleri çizmeye çalışacağım. Genellikle Revit kullanıyorum. Mimar olan arkadaşlarımız bilir. Üstüne Photoshop, SketchUp e, modelleri yapıyorum. Kendimi bu konularda da geliştirmek istiyorum. İkinci olarak da öğrenmek istediğim bir program var. Birçoğunuzun da belki aşina olduğu, bildiği, grafikerlerin çoğunlukla profesyonel olduğu bir program. Illustrator arkadaşlar. Adobe Illustrator'da kendimi bu sene gerçekten farklı bir noktaya taşımak istiyorum. Ve son olarak da bu video düzenleyici olan Premiere konusunda da farklı değişik teknikler öğrenip size daha ilgi çekici videolar çekmeye çalışacağım sene süresince. Week Arki diye bir ekip ve web sitesi var arkadaşlar. Biz bu hedefleri konuşuyorken onlar çoktan haftada bir proje üretme cycle'ına, düzenine girmiş durumdalar. Görünüşe bakılırsa da zaten bunu başarıyorlar. Kendiniz de aşağı bırakacağım linkten görebilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var arkadaşlar. Bu hedefleri koyduğumuz zaman bunların hepsini bir anda başarmanız kendi üstünüze çok gelmenize sebep olabiliyor bazen. Yani esnek olmamız gerekiyor. Kendimize zamanlar tanımamız gerekiyor. Yıldığımız zaman, yorulduğumuz zaman küçük aralarda tatiller vermemiz gerekiyor. Geçen hafta arabamı yıkamaya götürdüm arkadaşlar. Bu temizliği yaptıktan sonra ne kadar ferah, temiz ve arabayı sürerken daha motive olduğumu gördüğümü fark ettim. Aslında bunu bizim aklımız için de yapmamız gerekiyor. Her ay sürekli aklımızda bir birikme oluyor. İşte bu arabanızın içindeki pislik ve artıklar gibi zihninizde size yer açıyor, fazlalık ediyor ve ilerlemenize engel olmaya başlıyor. O yüzden gerçekten arabanızı temizlermiş gibi her ay kendimizi kafa tatiline çıkarmamız, üç günde olsa, beş günde olsa kendimize böyle bir küçük temizleme, zihnimizi yenileme, bilinçaltımızı düzenleme için kendimize bir zaman ayırmamız, doğayla bütünleşmemiz, sosyalleşmemiz, insanlarla iletişim halinde olmamız belki. Kendime böyle küçük küçük aslında ilerlediğim süreç içerisinde durup, nefes alıp tekrar devam etmemi sağlayacak, hedeflerimi ilerlememi sağlayacak bir yol aracı diyebiliriz. Hadi gelin içeriye gidelim ve bu videoyu bitirelim. Videomuzun neredeyse sonuna geldik. Arkitolks'la yapmak istediğimiz ilginç bir video oldu. Yani aslında çok daha eğlenceli, keyifli videolar da çekeceğim. Böyle talk show tadında da bir... Önceden mi ekleyecektik? E nasıl sökeceğiz onu? E ben yarın gelemem ki. Şef ben bunu haftaya halledeyim. Sen bana bunu bırak, bu diş yapmış tamam. Pazartesi olmaz da belki anlatı dili olacak ama arada böyle samimi, size belki motivasyon verebilecek, kendimi de aynı zamanda motive edebilecek. Yani bu tarz videolar da olsun istiyorum, aralara serpişsin diye. En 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 önemlisi arkadaşlar, lütfen e, yorum olayı benim için çok önemli. Mimarlık hakkında ne düşünüyorsanız, ne tarz videolar çekilmesini istiyorsanız, mesela yapıları gezeceğiz, seyahat edeceğiz, onları da tecrübe edeceğiz beraber. Onun dışında böyle basit kültürel mimari anlatılar da olacak. Ee, bilgi verici mimarlar, mezun olan veya okuyan arkadaşlarım, öğrencilerim için, öğrencilerim yalnız çok, ha, kendi öğrencilerim. Canım öğrencilerim için güzel böyle keyifli anlatı videoları da olacak. Belki programlara dair öğretiler olabilir. Özellikle Revit bu alanda düşündüğüm bir bölge. Ama dediğim gibi çok detaya girmek istemiyorum. Herkes için mimari olması adına. Daha yeni başlıyorum. İş kimse yok. Yolum uzun, çok zorlu bir yol ama Biz bunu yapacağız. Ben inanıyorum arkadaşlar. İstersek bu dünyada yapamayacağımız hiçbir şey yok. Eğer lütfen bu videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız, beni tanıyan arkadaşlarım, tanımayanlar, beğendiyseniz beğenmeyi ve takip lütfen artık, yani bunu muhtemelen yakınlarım izleyecek. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Arkitolks'un müthiş bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Defterimi de yırtmadıysam ee, görüşürüz. Au! Bitti.